Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Simge. Bugün sizlere Malatya yöresine ait olan Tren Gelir Hoş Gelir türküsünü göstereceğim. Öğrenmeye başlamadan önce Tren Gelir Hoş Gelir türküsü nasılmış gelin bir dinleyelim. Evet, başlayabiliriz. Görmüş olduğunuz sol üst köşeye notaları koyacağım. Oradan takibini sağlayabilirsiniz. Evet, ilk ölçümüzde ne diyor? Re, re, la, la, re, re, la. Ee, başta da gördüğünüz gibi C gibi işaret olan e, dört dörtlük demek. Bu dört dörtlük ritim e, bir ölçünün içerisinde dört tane dörtlük olmasını ifade ediyor. bir, iki, üç, dört şeklinde. Şimdi ilk ölçümüzü çalmaya başlayalım. Re, re, la, la, re, re, la. Şimdi sonda neden kararlığa bastım? Görmüş olduğunuz la'nın üstünde aynı zamanda mi notası var. Burası la, burası mi. Aynı anda basınca karar la elde etmiş oluyorum. Yapalım ilk ölçümüzü. Re, re, la, la, re, re, la. Tekrar. Re, re, la, la, re, re, la. Tekrar yapalım. Re, re, la, la, re, re, la. Geldik ikinci ölçümüze. Do, re, do, re, mi, re. Tekrar. Do, re, do, re, mi, re. Tekrar yapalım. Do, re, do, re, mi, re. Dedik. Do, re, si, do, la. Do, re, si, do, la. Yine burada da aynı şekilde karar la diyor. Do, re, si, do, la. Do, re, si, do, la. Bu ölçüyü birleştirelim. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Biraz daha yavaş çalalım. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la.
Tekrar. Do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Şimdi birinci ve ikinci ölçüyü birleştiriyorum. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Tekrar. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Tekrar yapalım. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, re, mi, re, do, re, si. Evet, baştan sona iki tekrarlı şekilde gelelim. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Tekrar. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Evet, geldik üçüncü ölçümüze. Do, do, la, la, do, do, si. Tekrar. Do, do, la, la, do, do, si. İsterseniz do'yu buradan da alabilirsiniz. Do, do, la, la, do, do, si. Tekrar. Do, do, la, la, do, do, si. Tekrar çalalım. Do, do, la, la, do, do, si. Geldik dördüncü ölçüye. Do, re, do, re, si, do. Do, re, do, re, si, do. Bu kısmı yapalım. Do, re, do, re, si, do. Do, re, do, re, si, do. Tekrar. Do, re, do, re, si, do. Evet dedik. Si, la, la. Tekrar kara la var. Bu ölçünün başından gelelim. Do, re, do, re, si, do, si, la, la. Tekrar. Do, re, do, re, si, do, si, la. Tekrar. Do, re, do, re, si, do, si, La, la. Üçüncü ve dördüncü ölçüyü birleştirelim. Do, do, la, la, do, do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, la. Tekrar birleştirelim. Do, do, la, la, do, do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, la. Üçüncü ve dördüncü ölçü de kendi içinde iki tekrarlı. Yani şu şekilde. Do, do, la, la, do, do, si, do, re, do, re, si, do, si, la. Tekrar. Do, do, la, la, do, do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, la. Evet, aslında türkümüz bitti. Şimdi birinci ve ikinci ölçü kendi içinde iki tekrarlı demiştim. Üçüncü ve dördüncü ölçü de kendi içinde iki tekrarlı. İki tekrarlı şekilde en baştan sonuna kadar gelmeye çalışalım. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Re, re, la, la, re, re, la, do, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, la. Do, do, la, la, do, do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, la. Do, do, la, la, do, do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, la. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.